Merhaba, ben uzman Dr. Muazzez Aydın. Çocuk ve genç psikiyatri uzmanıyım. Bugünkü videomuzun konusu evcil hayvanlar. Bizimle beraber yaşayan evcil hayvanların çocuk gelişimine ne gibi katkıları var? Bunlar hakkında biraz bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Bu benim klinikte de çok sorduğum bir şey ailelere ve ailelerinde sık sık danıştığı bir konu. Eğer evde bir evcil hayvan varsa bunun çocukla etkileşimini merak ediyoruz ve aileler de sık sık böyle bir şeyin çocuklara iyi gelip gelmeyeceği konusunda bize danışıyorlar. Ben eğer ciddi bir engel yoksa ailede, fiziki ortam ya da ciddi bir alerjik problem gibi aslında evcil hayvan edinmelerini öneriyorum. Bunun sebebi de çocuk gelişimine olumlu katkıda bulunması. Özellikle de kedi, köpek gibi duyguları çok daha iyi tanıyabilen ya da bebeklerle çok daha iyi iletişim kurabilen hayvanlarla çok daha olumlu gelişmeler görebiliyoruz. Öncelikli olarak çok iyi birer oyun arkadaşı evcil hayvanlar. Özellikle de çocuğunuz tek çocuksa ve evde bir oyun arkadaşı yoksa bir kedi ya da bir köpek onun için ideal bir oyun arkadaşı olabilir. Beraber hoplayıp zıplayabilirler, bir top peşinde koşturabilirler ve bu sayede bedensel hareketliliklerini artırmış olurlar. Bunun tabii ki hem motor becerileri, kas becerileri hem de zihinsel becerileri olumlu etkisi vardır. Yine kediler ya da köpekler çok iyi birer eşlikçidir. Çocuğunuzun yanında devamlı bulunabilirler, oyunlarına katılabilirler, onu dinleyebilirler konuşurken. Yine yapılan çalışmalar evcil hayvan sahibi olan çocukların dil gelişiminin çok daha iyi gittiğini gösteriyor. Onları konuşmaya teşvik ediyorlar. Yine meraklı hayvanlardır bilirsiniz. Dolayısıyla onların merakı çocukların merakıyla birleşir. Çok daha keşfetmeye meraklı çocuklar olarak yetişirler. Tüm bunların yanı sıra tabii ki evcil hayvan sahibi olmak ciddi bir sorumluluktur. Ve bu sorumluluğu çocuklarınızla paylaştığınız zaman çocuklarınızın sorumluluk becerilerini de geliştirirsiniz. Örneğin işte kedinin mamasını vermek ya da köpeğin sabahları yürüyüşe çıkartılmasına eşlik ettiğinde bir görevi olur ve sorumluluk almayı öğrenir. Tüm bunların yanında çocuklar kedi ve köpek beslerken ya da diğer evcil hayvanları beslerken aslında bir takım şeyler öğrenirler. Örneğin insanlar gibi hayvanların da canının yanabileceğini, onların da hassasiyetlerinin olabileceğini, bazı şeyleri çok sevebileceklerini ya da bazı şeylerden kaçabileceklerini öğrenirler. Bu onlara saygı duymalarını, onlarla empati yapma becerilerini artıracaktır. Örneğin severken birden işte kuyruğunu tuttuğunda bir kedinin Bundan canının yandığını fark ettiğinde ona karşı daha nazik olmayı da öğrenecektir. Dolayısıyla çevresine nazik olma becerisini de geliştirecektir. Ve bu belki üzücü bir konu ama çocuklar bazen de hayvanlar üzerinden ölüm kavramını da öğrenebilirler. Örneğin bir balığı olan bir çocuk eğer balığı ölürse ölümün ne olduğunu, ölünce neler yapıldığını aslında balık üzerinden deneyimleyebilir ve ölüm kavramını anlamasında, öğrenmesinde bu gibi yaşam tecrübelerinin de faydası olabilir. Evcil hayvanların terapötik yani iyileştirici etkilerinden de biraz bahsetmek gerekir. Ülkemizde çok yaygın değil ama bazı ülkelerde, hastanelerde, rehabilitasyon merkezlerinde, terapi gruplarında evcil hayvanlardan faydalanılır. Örneğin otizmli bir çocukta sosyal becerilerini geliştirmek için bir kediyle bir köpekle ilişkisi çok önemli olabilir. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan bir çocuk için önemli olabilir. Travma geçirmiş bireyler terapi süreçlerinde evcil hayvan dostluklarından fayda görebilirler. Siz kendiniz de deneyimlemiş olabilirsiniz. Örneğin kucağınıza bir kediyi aldınız ya da bir köpeği okşamaya başladığınızda üzgün kalmak genellikle zordur. Hepimiz kendimizi daha iyi hissettiğimizi fark ederiz. Dolayısıyla evcil hayvanların özellikle de kedi köpek gibi daha duyguları tanıyabilen ve bunlara uygun davranışlar geliştirebilen hayvanların iyileştirici özelliklerinden bahsetmek mümkün. Onun dışında görme engelli, işitme engelli bireyler için evcil hayvanların ne kadar önemli olduğunu da biliyoruz. Evcil hayvanlarla beraber olmanın belki de en önemli etkisi koşulsuz sevgi. Genellikle fark ettiyseniz evcil hayvanlarımız bizi koşulsuz severler. Ne yaparsak yapalım, ufak tefek hatalarımız olduğunda belki o an tepki gösterseler bile bir süre sonra yine olanca sevgileriyle yanımızda olduklarını görebiliriz. Ve insanın koşulsuz sevgiyi tattığı çok da fazla bir ortam yoktur. Dolayısıyla çocuklarımızın kendilerini koşulsuz seven birer evcil hayvanla büyüklükle büyümesinin onlar için çok önemli olduğunu hepimiz anlayabiliriz. Tabii ki evcil hayvan edinmek o kadar kolay bir şey değil. Ailelerin de bu konuda çekinceler oluyor. Biraz bundan bahsetmek lazım. Sadece çocuğumuz mutlu olsun diye bir evcil hayvan sahiplenmek herhalde büyük bir hata olur. Çünkü beraberinde getirdiği bir sürü sorumluluk var. Nasıl ki bir başka çocuk dünyaya getirdiğinizde, değil mi? Bununla ilgili bir sürü sorumluluk almanız gerekiyor. Aynı şey evcil hayvanlar için de geçerli. Çünkü onların da ihtiyaçları var, onların da sevdikleri şeyler var, istemedikleri şeyler var. Evde bir yeni birey haline geliyorlar ve buna saygı duymamızı bekliyorlar. Evin fiziki koşulları uygun değilse bundan kaçınmak gerekir ya da fiziki koşullara uygun bir hayvan beslemek gerekir. Örneğin Bir köpek sahiplenecekseniz buna uygun bir ev ortamında olmanız ya da onu sabah akşam yürüyüşlere çıkarabilecek kadar vaktinizin olması gerekir. Bunlar yoksa belki evde bakıma çok daha uygun türlerden, kedi türü olabilir, kuş ya da balık tercih edebilirsiniz. Tabii ki eğer çok hareketli bir çocuğunuz varsa, örneğin hiperaktiviteyle sorun yaşıyorsanız daha hareketli hayvan türleri belki de daha uygun olabilir, onun temposuna uyabilecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.